Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim, bacılarım, kardeşlerim? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün en çok izlenen böreğimi yapacağım bugün tekrardan. Ev halkı bayıldı. Sizlerin de denemesini istiyorum. İnşallah denersiniz. Hemen malzemelerimize başlayalım. Bir çay bardağı yoğurdum var. Şöyle bir su bardağı suyum var. İsraf etmeyelim yoğurdumuzu. Bir su bardağı ılık suyumuz var. Bir çay bardağı yoğurdum var. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir tane yumurtam. Bir tatlı kaşığı tuzum. Bir yemek kaşığı sirkem ve bir paket kabartma tozumuz var. Hemen malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Bu ölçü bir tepsilik börek ölçüsü. Hemen şöyle 5,5 su bardağı burada unum var. Eledim unumu. Kesinlikle ununuzu eleyin. Hamurunuz daha çabuk kıvam alıyor. Un elediğiniz zaman 5,5 su bardağı unum var. Malzemeler kısmına, açıklama kısmına malzemelerimi yazıyorum detaylı bir şekilde. Oradan da bakabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız, desteklerseniz çok sevinirim. Unumun hepsini boşaltıyorum. 3-4 dakika hamurumu yoğuracağım.
Değerli bacılarım, kardeşlerim, inanın 4 dakikadır bu şekilde yoğuruyorum. Hatta masanın üstünde ben güzel yoğuramıyorum. Yere oturdum. O şekilde inanın böyle şu şekilde yumruklayarak ne kadar güzel yoğurursanız sonuç o kadar güzel olur. Hemen şöyle kaldıralım. Şimdi bezelere ayıracağım. Buradan 24 tane beze yapacağım. Şöyle 4'e ayırdım. Şöyle eşitledim. Buradan 6 tane beze çıkartacağım. Şöyle. Bu şekilde bakın. Küçük mandalina büyüklüğünde. Şöyle hepsini bu şekilde keselim. Ortadan keselim. Şöyle üçer beze yapalım. Küçük olanlara yama yapalım. Hepsini bezeleyelim. Bu şekilde 24 tane bezemi yaptım. Hemen şöyle hafifçe bir un serpiyorum. Şuradan 3 tane bezemi alıyorum. Diğerlerinin üzerini kapatalım ki üzerleri kurumasın. Hemen burada böreğimize lezzet veren püf noktası. Burada 2 su bardağı unum var. 2 su bardağı unumun içerisine nişastamı, 1 çay bardağı nişastamı koyuyorum.
Bu nişasta içerisinde gerçekten böreğimize harika bir lezzet verecek. Böyle bir çıtırlık verecek. Hemen şöyle unla nişastalı karışımımızdan bezelerimizi açmaya başlıyorum. Şöyle 3 tanesini beraber de açabilirsiniz. Gerçekten bu böreğin yapımı çok kolay. Yiyenler hayran kalacak. O kadar sizlere iddia ediyorum. Bakın bu şekilde şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli. Şöyle ara katına birazcık serpin. Karışımımızdan hemen görüyorsunuz bakın. Hemen tekrardan şöyle ikinci katımızda serelim. Şu şekilde 3 kat üst üstüne koyalım. Tekrardan 3 bezemizi alalım. Bunu kenara kaldıralım. Bakın görüyorsunuz ne kadar kolay açıldığını. Çünkü hamurumuz yumuşak bir hamur. Bütün bezelerimizi bu şekilde üçer üçer açalım. Şöyle çok fazla serpmeyin ara katına, bakın bu kadar yeterli. Kesinlikle katları yapışmayacaktır açıldığında da. Hepsini bu şekilde devam edelim. Evet bacılarım. Burada şimdi üçer yufka, üçer yufka şöyle 8 tane parçaya ayırdım. 8 tane yufka açacağım. Gerçekten harika bir börek oluyor. Şimdi hemen sürekli açarken bu şekilde oklavaya dolayıp açarsanız 3 katı da kesinlikle yapışmaz. Bakın hep bu şekilde açın. Şöyle saat yönünde çevirerekten oklavaya sarın. Katlar kesinlikle birleşmez bu şekilde açtığınız zaman. Eğer oklavayı bu şekilde bastırırsanız 3 kat birbirine yapışır. Şu şekilde.
Şöyle saat yönünde hafif yapışacak gibi olursa kenarlarına un serpin. Bakın, elinizin ağırlığını fazla vermeyin. Ortada da elinizi buluşturmayın. Şöyle. Ortasına dokunmayın. Şöyle bakın. İnceltebildiğiniz kadar yufkanızı bu şekilde inceltin. Bakın gerçekten harika oluyor. Bakın kesinlikle yapışma yok. Gördüğünüz gibi. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim bu şekilde. Yufkamızı bu şekilde açtım. Bakın görüyorsunuz. İnceltebildiğim kadar incelttim. Hemen burada 100 gram margarinim, 100 milimlik bardakla bir çay bardağı sıvı yağım var. İkisini karıştırıyorum. Şöyle yufkamızın üzerine, yufkamızın her yerini yağlayalım. Hemen burada 200-300 gram lor peynirim var. Evinizde hangi malzeme varsa onun da yapabilirsiniz. Şöyle peynirimizi de attıktan sonra böyle ince bir oklavam var. Hemen ince oklavamla şöyle çok gevşek bir şekilde sarıyorum. Hemen ucunu, kenarı düzgün olsun. Şöyle kıvırıyorum. Tekrardan burayı da yağlıyorum. Şöyle saralım. Hafifçe kırıştıralım. Hemen kırıştırdıktan sonra böreğinize istediğiniz şekli verebilirsiniz. Şöyle tepsimize dizelim.
Gerçekten katları sayılan, tel tel ayrılan harika bir börek oluyor. Kesinlikle bakın. Lezzeti harika. Günlerinize, çay saatlerinize bu şekilde yapın. Tepsinize dizin, üzerini kapatın, buzdolabına kaldırın. Ertesi gün pişirin, sıcak sıcak ikram edin. Bakın görüntüsüyle gerçekten tel tel ayrılan, yapımı kolay, harika bir börek oluyor. Şimdi hemen diğer bezemi açalım. Şöyle üçer üçer hafifçe un serpelim. Zaten çok fazla un istemiyor. Bakın açması da o kadar kolay ki. Gördüğünüz gibi o kadar çabuk açılıyor ki. Bakın. Asla sizi yormayan, yapışmayan bir hamur. Hepsini bu şekilde açmaya devam edelim. Değerli takipçilerim, son bezemi de yufkamı da açtım. Mümkün olduğunca az un kullanmaya çalışın. Kesinlikle yırtılmaz, yağlı bir hamur. Bu şekilde saat yönünde çevirdiğiniz zaman kenarları da eşit olacaktır. Şu şekilde de çırpalım. Aralık katlarında unlar varsa gitsin. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten böreği harika olacak. Hemen şöyle son bezemiz. Her yerini yağlayalım. Şöyle lor peynirimizi de ince oklavamızı alalım. İnce oklavanız yoksa başka bir oklavayla yapabilirsiniz.
İnce ile sararsanız biraz daha ince oluyor, güzel oluyor. Şöyle maşallah. Değerli takipçilerim, ben burada üzerine bir yemek kaşığı bu yağ karışımından kalmıştı. Eğer siz bitirdiyseniz bir yemek kaşığı sıvı yağ koyun. Bir tane yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı da süt koydum. Böreğimizin üzerine sürelim o karışımı. Şimdi 200 derece fırınımı açtım. Fırınımı ısıttım. Önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza böreğimizi gönderiyoruz. Altı üstü güzelce pişinceye kadar 200 derece fırında pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimizi görüyorsunuz. Altı üstü kat aralıkları bakın. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılan. Bakın çıtır çıtır. Hala soğumadı, sıcak. Görüyorsunuz bakın pul pul dökülen harika böreğimiz. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.